Sanmayın korkak, hayalperest haindi. Sanmayın ikbaldi, şöhretti, şandı Enver. Hele bir okuyun, sorun bakın kimdi Enver. Bir kutlu devletti, ruhtu, candı Enver. Başında hak hilali, alkandan fesi. Kaytan bıyıkları, baruttan nefesi. Makedonya, Kafkas, Pamir'in nefesi. Heybeti, marufu cihandı Enver. Bertiz geçidinde düşmana saldıran, İslam'ı yeniden ayağa kaldıran, Türk'ü cihan şümül hülyaya daldıran, ölümü öldüren bir ünvandı Enver. Pınarıdır akarsuyun ırmakların, rüzgarıdır al yıldızlı bayrakların, şehit kanıyla sulanan bu toprakların, hamuruyla yoğrulan vatandı Enver. İslam'a ümit, yüreklerde nişandır. Şehadete yekpare kılıç koşandır. Ve Ravza-i Mutahhara'da coşandır. Hakkın üstünde Türkçe doğandır Enver. Altaylardan Tuna'ya bütün Türk illeri, ne misleri tanırız ne de monşeri. Gökte hakkı biliriz, hakkın yerdeki cengaveri. Tuğ uğruna canlar feda, Turan'dı Enver. İslam'ın neferiydi, Türklere baştı. Ülküsü uğruna hiç durmadan savaştı. Kafkasları aştı, Turan'a ulaştı. Çegan'da ebedi taht kurandı Enver. Yürekte sönmeyen hürriyet ateşi, Kafkasya kartalı, Türklüğün güneşi. Cennette Resul-i Ekrem'in kardeşi, bir tek hakkın önünde diz kırandı Enver.